Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber böyle bir oyun oynuyoruz açıkçası. Ben de bugün ilk defa oynadım. Ve uzun bir süre sonra, aradan dört hafta geçmiş. Ee, şimdi bu oyunu size söyleyeyim. Kısaca özetleyeyim. Bu oyunda e, kırmızı ve mavi takım var. Maviler saklanıyor. İki tane kırmızı belirleniyor. Kırmızılar mavileri buluyor. Maviler on saniye içinde, on saniye sanırım, on saniye içinde bu eşyalardan birini giriyor ve hareket ediyor. Mesela şöyle. Hah, bak böyle işte. Hı. Mesela hareket edince seni görürlerse hemen sana basıyorlar. Bastıkça da sen de basarlarsa, bulurlarsa sen de kırmızıya gidiyorsun. Nasıl anlattım bilmiyorum ama neyse. Ee, kırmızıya gidiyorsun. Kırmızıysan da şuraya e, şey basarsan mesela canın azalıyor yanlış yerlere. Bu arada kazandım. Evet, kazandım. Tamam, bu ilk kazanışım oldu. Bu kaçıncı turum oldu? Üçüncü turum oldu. İlk turda zaten ilk oynadığım gibi kırmızı oldum. Bilmiyorum. Kırmızı ve mavi olduktan sonra dedim ki hadi başlayalım dedim ve başladım. Hadi bakalım. Bir de uzun süredir video çekemiyorum çünkü e, okul falan filan derken e, işte kaynıyor. Orada da kaynıyor yani. Hı. Dım dım dırı dım dım dırı. Tamam. İşte. <laughs> Oyunu sevdim abi. Gerçekten güzel bir oyun yani. Oynayın, öneriyorum. Bu arada tek başıma bir sunucu açtım. Onu da katılmayı unutmayın. Linkini aşağı atacağım. Dım. Birazcık uzun bekletiyorlar şu lobi işini. Şuradan bir, iki, üç, dört, beş. Hı, tamam, çoğaldı zaten. Onu, ha, kırmızı oldum. Tamam. Bulabileceğime inanıyorum. Hadi bakalım. Şimdi e, kırmızı, ilk kırmızı oldum. Şimdi burada ben kaç saniye? Ha, otuz saniye bekliyormuşuz bu arada. Ben, bana neden sekiz diye geldi? Neyse, bilmiyorum. Şimdi altı tane şeyimiz var. Mavi, iki tane de kırmızı, yani benden var. Biz ikimiz bu eşyaları bulacağız. Hadi. Hadi açıl bakalım. Bu arada arada kasıyor. Bildiğiniz gibi ben size söylemiştim zaten benim bir sıkıntım olduğunu. Allah'ım lütfen bunda kasma. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Video açılınca çok kasıyor. Videosuz kasmıyor o kadar da. Yani öyle. Şimdi, şimdi şuna basayım mesela. Bakın canım, enerjim azaldı. Bence bunlardan bir şey var. Ah tamam. Acaba bu mu ya? Bir şey var. Bir dakika. Şimdi bu eşyalardan bulacağız. Bunlar hareket edince. Oha.
Bir dakika. Oha. Ay, canım çok azaldı. <gasps> Buldum buldum buldum. Görüyor musunuz? Oha, fare gibiler lan. Tamam oldu. Oldu oldu oldu. Tamam. Dört tane oldu. Ha, beş tane oldu. Şimdi kaç kişi kalmış? Üç kişi kalmış. Bu üç kişi eğer hiç yakalanmazsa kazanacaklar. Bir dakika, mesaj var. Şimdi ben bunlardan biri şey. Canım da az ama kullanmak istemiyorum da neyse. O an neden kullanamıyorum? Birinde bir şey vardır yani. Uf, canım da çok azaldı ama. Bir dakika. Bu, bu yer gerçekten çok zor bu arada. Evet, bu yer çok zor. Aa, şura varmış. Burayı görmedim. Kesin bu kutulardan biri. Ya bu çok zor ama cidden çok zor. Hayatta bulamam bu arada, bunu söyleyeyim de. Bir kişi kalmış zaten. Aa, çok kasıyor. Allah'ım ya. Hep hep böyle şanslar beni bulur zaten. Böyle on saniye bekliyor, sonra hiç kasmıyor. Yani ne havasında bu arada ben de bilmiyorum ama öyle. Oyunun linkini e, açıklamaya bırakacağım bu arada, söyleyeyim. Burada şöyle bir karar aldım. Şimdi ben evde tek olduğum zaman ya da öyle değil de şöyle kısacası ben e, hep müsait olmuyorum. Müsait olduğum zamanlar böyle birkaç tane video çekeceğim. Ama hepsini böyle birkaç gün ara ya da bir hafta arayla atmayı düşündüm. Öyle yaparsam daha iyi olur bence. Yoksa böyle bir aya kadar çıkıyor. Dur bir dakika. Artık zaten kaç saniye kaldı? on altı saniye kaldı. Kullanayım canım. Bulamadım. Bunun çok zor. Yani bura çok zor cidden. Az önceki yerler mesela kolaydı. Mavi olmak istiyorum. Lütfen mavi olayım. Lütfen. Evet, iki tur oynayacağız. Evet, iki tur oynayabiliyoruz sadece. Yani hayır. Yani ben iki tur oynayacağım video için. Az önce de iki tur oynadım. Bu da üçüncü turumdu. Dördüncü turda inşallah şey çıkar, mavi çıkar. Çünkü şimdi kırmızı çıktım. Kırmızı olarak gördünüz. Şimdi mavi çıkmasını istiyorum ben. Ah, kasma abi. Kasma.
Beni çok yoruyorsun ama. Cidden çok yoruldum. Yani şey, kasmasından yoruluyorum. <laughs> Ne dediğim farkında değilim, neyse. Hadi lütfen mavi çıksın. Lütfen. Burada bura nere bilmiyorum. Aa, buradan şey de alıyorsun. Bir dakika. Hmm. Saç. Aa, zaten şeymiş. Tamam tamam. Okey. Tamam. Lan. Bir dakika, ne yazacağımı unuttum. Şu sayılarla yazımı neyse. Ha, mavi oldum. İşte bu. Yes, tamam. Hadi bakalım, hadi. Bu arada ses problemi var biliyorsunuz. Okey. Şimdi biz bu eşyalardan bir şey olacağız. Şu mesela. Şunlardan. Aa, az önce de bu yer çıktı lan. Şimdi ne olabilirim biliyor musunuz en iyi? Az önce sandalye olarak saklandım ama bu defa biraz pislik yapmaya karar verdim. Neyse. Birazcık hareket hareket edeyim bence. Aa, aa, hayır hayır. Tam ayı oluyor. <gasps> Geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Heh, geliyorlar. Kaçayım şuradan. Görünmeyen bir yer. Ay çok korkuyorum. Bir dakika. Kimse yok değil mi? Yoklar. Ha. Allah'ım lütfen bulmasın. <laughs> Şuradan saklanayım. Burada kapının arkasına saklanabilirim aslında da. Bu tur zor. Aa, sandalye gördüm. Şurada bir sandalye hareket ediyor. Bakın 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 dur. Şurada. Şu tarafta bir dakika. Bir dakika. Ben gördüm, bir sandalye hareket ediyor. Ah, kırmızı bir orada. Lütfen yakalanmayayım. Hadi ya. Ya. Benim kapamam lazım. Çünkü dokuz dakika oldu. on dakika olmasına yirmi, otuz dakika, otuz, evet otuz saniye var. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sunucuma gelmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.